Geçen sene top rakibe geçtiğindeki en etkin oyuncusu Trabzonspor'un. İlk müdahalelerdeki çabukluğuyla da çok önemli işler yapan oyuncusu. Mesela ben şuna çok şaşırıyorum. Adana Demirspor deplasmanına gidiyorsun. Bu takım Fenerbahçe'ye kaybetti. Onun dışında kaybetmedi. Çok da güçlü hücum silahları olan bir takım. Orta saha özellikle iki on numarayla da maça başlıyor. Trabzonspor'un belki Gbamin ve Siopis'le geçen seneki Abdullah Hoca öyle başlardı. Orta sahada rakibe üstünlüğü vermezdi mesela. Gol için acele etmezdi. O yüzden sıfır sıfır hep iyi oynuyordu.
Geçen seneki geçen
Sabırlı oynuyordu.
Sabırlı oyun.
seneki ikili Siopis Dorukhan olurdu bu deplasman.
Evet, mesela ne Doğucan diye bir oyuncu aldım. Kasımpaşa'da top rakipteyken etkili, temposu yüksek bir oyuncu. Bir kere Trabzonspor'un rakiplerine göre hiç iyi gözükmediği iki tane şey var. Biri temposu. Maçın hiçbir anında Adana Demirspor'dan daha tempolu olmadı. İkincisi de kanat rotasyonunda tamam bir tarafa Trezeguet'i atıyor ama diğer tarafta kim hiç belli değil. E şimdi geçen sene Trabzonspor'un gözünü kapattığın zaman sayabildiğin dokuz tane on tane oyuncusu oluyordu.
Tabii.
Şimdi kimseyi sayamıyorsun. Yani bu beraberlik bir takım hepsi dahil o formsuz oyuncularda da.
Geçen seneden kalanları da dahil buna. Bakasetas, Ömür.
Mesela Ömür bugün oynadığı oyunla Kızılyıldız maçını oynatır mısın? Zor. Bakasetas oynatmasa kimse niye oynatmıyor demeyeceği bir oyuncu. Yani bu bütünlüğü kaybederken bir takımın yedi sekiz tane oyuncusunu ezbere sayabiliyorken üç tanesinin bu yarın Vitor Hugo'yu da kesse, Denswil'i oynatsa kimse bir şey demiyor ki. Bu rotasyondan iyi karşılık almadı Trabzonspor. Bir rotasyon oluyor ama karşılığı hiç iyi